Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi elimde iPhone 11 modeli var. Bunun incelemesini sizlere sunacağım. Eksi ve artı yönlerinde bahsedeceğim videonun sonuna doğru. Önce bir genel teknik detaylardan biraz bahsedelim. Sonra cihazın artı ve eksi yönlerini ve arayüzünde biraz gezinmeyi, oyun performansını, kamera performansını ve ses kalitesini, yine ekran kalitesini beraber göreceğiz sırasıyla. 6.1 inç gördüğümüz ekran 6.1 inç, 828'e 1792, yani tam Full HD de değil, HD de değil, arasında bir 19.5'a 9 ekran oranına sahip IPS bir ekranımız var. Bu IPS olduğuna bakmayın, kötü bir deneyim size sunmuyor. Normal IPS'lere göre, mesela Redmi Note 9'a falan göre daha güzel bir ekran farkı sunuyor. Sebebi ise True Tone teknik özelliklerinin olması. Bu piksellerin dizilişi normal IPS'lere göre farklı olduğu için şu an baktığımızda ekran renk ve doygunluğu gayet güzel. AMOLED ekranlara göre eksi yanı siyahlar tam siyah değil. Bir AMOLED ile yan yana koyduğunuzda kontrast olarak AMOLED ekranlar biraz daha derinlikli bir görüntü size sunuyor. Bunu kesinlikle belirtmem gerekli. Şu parlaklığı biraz daha açabiliriz. 625 nitte ekran parlaklığımız mevcut. Biraz daha fazla da olabilirmiş. Bunu açıkça söyleyebilirim. IPS ekranlarda bu parlaklık fazla olmasına rağmen bir AMOLED'deki kadar şey göstermiyor. Telefonun ekranını gerçekten parlak olduğunu hissettirmiyor. Ben öyle bir deneyimi yaşadım yani, açıkçası onu belirteyim. Arka taraf cam, Gorilla Glass 5. Şöyle göstereyim size. Yan taraflar alüminyum, ön tarafta yine cam ile korunuyor arkadaşlar. 150.9 mm uzunluk, 75.7 mm genişlik, 8.3 mm ise bir kalınlığımız var. Kalınlık ve uzunluk tam ideal seviyede, ancak genişlik biraz geniş. Onun da sebebi şu yanlardaki siyah boşluklar, geleceğim birazdan bunlara zaten. 194 gramda bir ağırlığı var. Çok hafif bir telefon değil. Çok aşırı ağır bir telefon da değil. Mi Note 10 kullandığım için 210 gram vesaire. Buna alışmam çok uzun sürmedi. Ama hafif bir telefon değil, onu da belirteyim. Apple'ın Bionic A13 işlemcisi var. 7 nanometre üretim mimarisiyle üretiliyor bu işlemci. Çok hızlı bir işlemci. 4 GB RAM ve 64 GB dahili hafızamız mevcut. Bunun 128, 256 olanını da alabilirsiniz. Arayüzümüz, yazılımımız iOS 14 bildiğiniz gibi. Şuna izin verme diyelim, şuradan bir çıkarım. 12 megapiksellik kamera bölümüne bir gelelim. Bahsedeyim. 12 megapiksellik ana kameramız mevcut. F1.8 diyafram açıklığına sahip optik imaj sabitleme desteğimiz var. Bayağı iyi çalışıyor bu. 12 megapikselde geniş açılı bir kameramız var. F2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu ana kameraya göre düşük ışıkta biraz daha ortalama seviye bir performans vereceğini söyleyebilirim. 4K 30 ve 60 kare saniye video kaydımız var. Yani 4K 60 FPS video kayıt yapabilirsiniz bu cihazla.
12 megapikselde f2.2 diyafram açıklığına sahip ön kameramız mevcut. Telefonun hem önde hem de şu alt tarafta çift stereo hoparlör desteği var. Onun dışında da 3110 mAh'lik bir bataryamız var. Öncelikle telefonun bir bataryasından ben başlayayım. 3110 mAh batarya bu ekran çözünürlüğüne ve bu ekran boyutuna bir günü yetecek kadar size bir performans sunuyor. Batarya konusunda bir noktaya değineyim. Kutudan hızlı şarj cihazımız çıkmıyor. Bizde hızlı şarj aleti var. Gerçekten çok hızlı şarj ediyor ama sizin ekstradan almanız gerekli. Daha önce Apple cihazı kullanmadıysanız üst seviye. O da 300 TL civarında piyasada bir maliyeti var. Yani alacağınız iPhone 11'e 300 TL daha eklemeniz gerekecek. Ama gerçekten bunu eklemeniz gerekiyor. Çünkü diğer eski şarj aleti, kutudan çıkan şarj aleti çok yavaş şarj ediyor. Uğraşırsınız yani. O yüzden mecbur 300 TL daha ekleyeceksiniz alacağınız cihaza. Bunun da piyasa fiyatı yaklaşık 7500 TL civarında. Alacaklar bence iPhone 12'ye kadar idare etsinler. Baktılar iPhone 12 ile beraber indirim gelmedi, direkt 11'i alsınlar. Çünkü dolar arttı. O 12 tanıtılmadan bile belki zam gelme ihtimali var. O yüzden çok beklemeyin yani, alacaksanız alabilirsiniz bu cihazları. Dolar gerçekten 7.20'den 7.60 7.70'lere fırladı diyebiliriz. Bir zam daha gelebilir, bir zam furyası, onu belirteyim. Onun dışında telefonun ben ekranına bir geleyim bataryadan sonra. Batarya günü rahat çıkarır. Bu kesinlikle size söyleyebilirim. Hatta buradan batarya kullanımlarına bir gelmek istiyorum. Orada da ne kadar bize fark ettirdiğini görelim. Bataryaya bir gelelim. Pil bölümüne gelelim. Bakın pil harcamalarını buradan Instagram en çok harcamız. Ana ekran ve kilit ekran %14. Ayarlar %12. Google Maps %10. Kamera %8. Açık 1 saat 54 dakikadır açık ekran süresi bize vermiş. En son %93 olmuş. Yani %100 olmamış. 1 saat 54 dakika bize açık ekran süresi vermiş. Şu anda %60 seviyelerinde, 65 seviyelerinde ama arada bayağı bir kameraya girip oyun oynadım. O yüzden net bir şey size sunmasın. Buradan genele geldiğimizde hakkında ya telefon hakkında bilgileri buradan şöyle görebilirsiniz. Böyle görebiliriz arkadaşlar. Onun dışında burada yazılım güncellemeye geldiğimde yazılım sürümünü vesaire yine burada görebiliriz. Burada güncellemeleri denetle diyelim mesela. Burada iOS 14 olduğunda yine görüyoruz. Arayüz gerçekten çok akıcı. Yine buradan genelden geri gelelim. Ekran ve parlaklık bölümümüz var. Buradan koyu temayı seçebilirsiniz. Ben koyu temayı sevmediğim için burada Açık olarak kullanıyorum. Daha güzel görünüyor. Burada True Tone, renklerin farklı ortamlarda tutarlı olarak görünmesi için ortam ışıklandırma koşullarına göre iPhone ekranını otomatik uyarlar diyor. Uyarlanması dedi, daha sarı tonlar geliyor telefona ve ya benim hoşuma gitmedi açıkçası. Telefonun sahibi olan arkadaşımızın da pek hoşuna gittiğini söyleyemem. O yüzden kullanmıyoruz onu. Ekran süresini bu arada buradan da bakabilirsiniz. 1 saat 50 dakikadır bir süre vermiş biz şu an için. Yani bu 6 saati rahat bulacağını düşünüyorum ve gün için ideal bir süre olduğunu söyleyebilirim. Burada ana ekrana geldiğimizde indirilen uygulamaları nereye ekleyeceğimizi gösteriyor. Burada rahatsız etme bölümü mevcut. Yine bildirim ayarlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Kilit ekranında ön izleme gösteriyor vesaire. Siri. Yine klasik Apple'ın ayarlar arayüzü. Burada fazla çok da dolanmaya gerek yok. Buradan geri gelelim. Arayüzde biraz gezinelim sizler için burada. Uygulamalara girip hızını, uygulama hızlarını şöyle açılış hızlarını sizden gerçekten çok akıcı arkadaşlar. Gerçekten çok akıcı bir arayüze sahip. Ben bu iPhone 11'i bir 120 Hz ekranla gerçekten düşünemiyorum. Zaten şu an 120 Hz dokunmatik hassasiyeti var. Bu 240 Hz dokunmatik hassasiyeti ve 120 Hz ekran hassasiyeti özelliği gelirse Poco X3'teki gibi gerçekten efsane olabileceğini düşünüyorum. Kameraya gelelim. Kamera detaylarına biraz bakalım. Burada fotoğraf modu 1x geniş açı. Zoom özelliği yok Pro modellerindeki gibi, yani dijital yapacaksınız bunu zoom yaptığınızda. O yüzden çok inanılmaz kaliteli şeyler beklemeyin. Video moduna geldiğimizde burada HD 30, HD 60 seçenekleri burada görebiliyorsunuz. Yine geniş açı ve ana açı. Burada portre modumuz mevcut. Mesela burada bir kumanda var. Kumandayı burada evet şöyle bak şöyle efektli şekilde gösteriyor yani. Şeyde değil. Öyle inanılmaz da şeyler aramayın ama bu özellikler de mevcut. Farklı mono çekim, siyah beyaz çekim şeklinde çekimler mevcut. Bunu görüyoruz. Onun dışında panorama çekimi yine mevcut. Burada ağır çekim, burada HD 120 ve 240 saniye çekimleri mevcut. Yine burada da bu hızlı çekim ayarımız var arkadaşlar. Onun dışında ön kameraya gelelim. Bakın şöyle monoton ile çekiyorum. Fotoğraf moduna geliyorum. Şöyle bir çekim yapacağım şimdi.
Şöyle de geniş açıya güya alıyor. Böyle basılı tuttuğumuzda da video kaydı başlıyor. Bu da iOS 14 ile galiba gelen bir özellikti böyle. Çekimi bitirdik. iOS 14 ile galiba gelen bir özellikti böyle. Yine daha önce çektiğim görsellere bir girmek istiyorum. Mesela bir araba çekimi var burada. Şöyle çektiğimizde, zoomladığımızda falan 12 megapiksel olmasına rağmen gerçekten kaliteli sonuçlar veriyor bize. Yine bu da düşük ışıkta çekilmiş bir görsel. Bakın şöyle göstereyim. Şuralara zoomladığımızda çözünürlüğüne rağmen kaliteli, yazılımla çok iyileştirilmiş görüntüler bize sunuyor. Şimdi telefonun kamera, gündüz çekimi, gece çekimi, video çekimlerinin bir olayına bakalım, nasıl bize performans sunuyor. Devam edeceğiz. Evet, iPhone 11 1080 30 karede titreşim önleme ve video kalitesi testiyle sizlerle beraberim. Şöyle yürüyoruz. Şöyle gösterelim biraz. Biraz zoom yapacağım şimdi ileri doğru. Bakalım kalite bozulacak mı? 3x'e kadar yaptım. Evet, iPhone 11 ile sahibi bu arkadaş. Telefonu incelemek için aldım. O da bana eşlik ediyor. Ön kamera kalitesi, titreşimi ve kalitesini böyle. Evet, gördüğünüz gibi kamera çekimleri böyleydi. Gerçekten kaliteli sonuçlar bize veriyor. Fiyatın hakkını veriyor söyleyebilirim. Optik zoom olmaması bir dezavantaj diyebiliriz bu fiyatlara. Ama Apple sisteminde de bu fiyatlara bu telefonu, bu özellikleri alabiliyoruz. Şimdi ekran kalitesini görmek için mesela buradan 4K bir video atacağım. IPS ekran 4K videolarda bize nasıl bir performans sunacak?
Neye baksan pizza gibi geliyorsa.
Evet, şuraya geldik. Ayarlara gelelim. Bunu hemen 1080-60 yapalım. Bu arada ses kalitesini de size belirtmiş olacağım aynı anda video ile sesi. Şu ekranı bir netleyelim.
Yani çift stereo hoparlörler gerçekten avantaj bize sunuyor. Video izlerken gerçekten çok nasıl derler, gerçekten kaliteli görünmesini, telefonun sesinin çok güzel çıkmasını sağlıyor. Bunu kesinlikle belirtelim. Ses kalitesi de güzel, ses yüksekliği de güzel. Ekranda eleştireceğim nokta şu an, bakın sizden göstereceğim. Bunu tam ekran tekrar yaparım. Şu yanlardaki siyah boşluk bakın gerçekten göze batıyor arkadaşlar. Yani şu siyah boşluğu en azından şu yanlarda biraz daha inceltmelerini beklerdim. Bayağı kalın görünüyor ve ekranı biraz daha şey gösteriyor. Yani Pro üst modellere göre biraz daha, yanlış bir cümle olmasın da biraz daha dandik görünmesini sağlıyor. Alışırsınız buna. Bunda bir sıkıntı yok ama bayağı bir siyahlık var kenarlarda. Bunu belirteyim. Bu çentikten çok o bölgeler benim gözüme batıyor açıkçası. Şunu da tekrar göstereyim. Bak şu an AZ'den geliyor. Şu anda alt taraftan geliyor ses. Ve telefon ile biraz PUBG Mobile oynayalım. Bakalım bize nasıl bir performans sunacak PUBG Mobile'da. Oyun videosundan sonra, oyun performansından sonra ne kadar şarj yediğinden sonra görüşeceğiz. Şimdi oyuna girelim. Şunu da belirteyim. Şu an dolar 7.20'lerdeyken Apple zam yapmıştı bu telefonlarına. Şu an iPhone 12 çıkacak. Bir indirim gelir mi bilemiyorum ancak bu dolar kuru yükseldikçe indirimi bırakın yeni zamlar bile gelebilir. Yani doları iyi gözleyin. 7.70'i geçerse dolar bence iPhone 12 falan beklemeyin. Yeni iPhone ne alacaksanız onu alın diyebilirim. Android'ler dolar çıksa da bazen düşebiliyor ama Apple öyle değil. Aldıktan sonra değerlenebilir. Tabi şundan bahsediyorum. Bir Turkcell'den gidip taksitle almadan falan bahsetmiyorum. İnternetten mesela biraz daha uygun alma durumundan bahsediyorum açıkçası. Şöyle. Şöyle evet. Yani bir dürbünden vesaire biraz önce gibi vurulmadan gidebilsek güzel olacak.
Bu arada ekran otomatik olarak bir ara kısılmış. İnşallah sizin görmenizle alakalı bir sıkıntı yaratmamıştır o arada. Şu an biraz kendine geldi. Şuraya doğru bir gidelim. Net çatışma bölgesine. Çok aşırı uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. Zaten çok uzun oynadığım videolar gördüğüm kadarıyla pek de kısalar kadar izlenmiyor. O yüzden gerek yok. Böyle. Kendime biraz bir sağlık yapayım yoksa. Evet, başka var mı acaba orada? Gücümüzü bir arttıralım biz.
Telefonda ısınmada evet, HDR aşırı yükseğe göre biraz daha azaldı. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu telefondan HDR aşırı yüksekte veya Ultra HD aşırı yüksekte oynayabilirsiniz ancak telefonu bayağı ısıtır. Şu an HD yükseğe indirdikten sonra ısınmada azalma bariz bir şekilde oldu azalma. Bunu söyleyebilirim. Akıcılık gerçekten çok iyi bu cihazımızın. iPhone 11'in akıcılığı gerçekten çok iyi. Bunu belirtmiş olayım arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Siz iPhone 11'in oyun performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyun performansı da böyleydi. Gerçekten telefonda şöyle bir şey var. HDR aşırı yüksekte veya Ultra HD indirip yüksekte, aşırı yüksekte oynarsanız telefon ısınıyor. Ama HD yükseğe aldığımda ısınma bariz derecede azaldığını söyleyebilirim. Bu yapacağınız işleme bağlı. Bu telefon ile oyun oynamak gerçekten ama çok çok zevkli olduğunu söyleyebilirim. Hatta videoda da oyun performans videosunda da bahsettim. Bu 120 Hz ekran olsaydı gerçekten çok çok daha müthiş bir görüntüler bize sunardı. Birçok uygulama burada var. Müzik bölümüne gelelim. Mesela bir tane şarkı var şu an için. Oradan da bir şarkı açayım.
Son bakışıydım ya gözlerinin. Dağıttın bu evde ben şahidim. Seni vuracak yeminlerim.
Gerçekten ses kalitesini çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Sanki kulaklarınızda o ses surround ses şeklinde geliyor ses. Tam ses özelliklerini araştırmadım ancak surround bir ses özelliği olabilir cihazımızın. Bu yana geldiğimizde de burada bildirimleri düzenleyebilirsiniz. Kaldırıp yeniden açabilirsiniz. Apple cihazlar zaten uzun süredir ben uzun süre kullanmadığım için yani o aşırı inanılmaz detaylara girmeyeceğim. Şu an bu telefonun fiyatı 7500-8000 TL arasında. Yine zamlanabilir dediğim gibi dolar bayağı yükseliyor Türkiye'de. Yeni zamlar gelmeden bu cihazı alacaksanız alabilirsiniz. Yani doların ineceği de yok. O yüzden iPhone bir telefon alacaksanız bence 8 Plus yerine iPhone 11 almanızı tavsiye ederim açıkçası. Hem tasarım olarak hem de özellik olarak iPhone 11 benim Apple cihazlardaki favorim bu. Siz iPhone 11 hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyun videolarını gördünüz, kamera performansını gördünüz. Sizce nasıl bir cihaz olmuş iPhone 11? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.